Dostlar merhaba, hoş geldiniz. Bir kahve molası videosuyla daha yine sizlerleyim. Bugünkü köşemizde kırkından sonra saza başlamak deyimini inceleyeceğiz. Bu deyim ne anlama gelir? Hikayesi nedir, nereden çıkmıştır? Size bildiklerimi anlatacağım. Değerli dostlarım, önce size deyimin anlamını söyleyeyim. Kırkından sonra saza başlamak ne anlama geliyor? Yaşı ilerledikten sonra güç bir işe merak sarıp onunla meşgul olan, eğlenceden geri durmayan kişiler için kullanılan bir deyimdir. Kırkından sonra saza başladı gibi. Şimdi değerli dostlarım, kırk sayısı birçok toplumda önemli bir sayıdır. Bizim toplumumuzda da keza öyle. Çoğunlukla kırk sayısı, kırk yaş, e, olgunluk yaşı olarak değerlendirilmiştir bizim kültürümüzde. Bununla ilgili dilimize yerleşen yanlış bir ifade de söz konusu. Günümüzde bu deyim şu şekilde kullanılıyor. Kırkından sonra saz çalmaya başlayanı teneşir paklar şeklinde. Oradaki çalmak ifadesi yanlıştır. Zira deyimin orijinalinde saz çalmaya başlamak değil, saza başlamak olmalıdır. Niçin? Şimdi kırkını devirmiş bir adamın belli bir yaştan sonra saz çalmaya merak salması ya da bir enstrümanla ilgilenmesi ayıplanacak bir şey değildir. Bana sorarsanız hoş bir şeydir. Oysa saza başlamak, burada sazdan da kastedilen bir enstrüman değildir dostlar. Bahsedilen şey eski tip gazinolar, yani böyle e, eğlencelerin olduğu, kadın ticaretinin yapıldığı, sazlı sözlü eğlencelerin e, yer aldığı mekanlar. Kırkından sonra saza başladı. Yani kırk yaşına kadar gayet güzel bir hayat sürdü ancak kırk yaşından sonra işte eğlence <laughs> mekanlarından çıkmıyor gibi. Bunları günümüzün böyle ayak takımının takıldığı, gittiği, işte konsumatrislerin vesairelerin bulunduğu mekanlar olarak düşünebilirsiniz. Hatta şuradan da hatırlayabilirsiniz. Ahmet Kaya'nın meşhur bir şarkısı vardır. Hani saza niye gelmedin, söze niye gelmedin? Orada saza niye gelmedin? Saz meclisi, yani eğlenceye niye gelmedin şeklindedir. Haliyle kırkından sonra saza başlayanı teneşir paklar şeklinde söylemek daha doğru bir ifade olacaktır. Deyimin anlamını tekrar söyleyeyim. Yaşı ilerledikten sonra güç bir işe merak sarıp onunla meşgul olan, eğlenceden geri durmayan kimseler için kullanılan bir deyimdir. Kırkından sonra saza başlamak. Evet sevgili dostlarım, bugünkü kahve molası köşemizde ele aldığımız deyim buydu. Umarım videoyu beğendiniz. Bir de bir e, haber vermek istiyorum size. Yakın bir zamanda bir canlı yayın planlıyorum. E, canlı yayını soru cevap şeklinde düşünüyorum. Siz ne dersiniz? Yorumlar kısmına yazın. E, sizlerin bana sormak istediği sorular varsa, benimle ilgili merak ettiğiniz şeyler varsa bu canlı yayında bir soru cevap yapalım istiyorum. E, İnşallah yakın bir zamanda size de haberini veririm. Evet, kendinize iyi bakın. Bir sonraki kahve molası videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın dostlarım.